Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. Yine mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. My Talking Tom serisine devam ediyoruz. Ama bu sefer öyle bir video izleteceğim ki gerçekten tüyleriniz diken diken olacak. Akif Orhan'ı tanıyanlar kimler? Yorumlara yazsın. Akif Orhan'ın bir videosunda iki kardeş ve Akif Orhan beraber My Talking Tom'un evine gidiyorlar. Peki ne oluyor? Arkadaşlar iki kardeş bir anda ortadan kayboluyor ve akıbetleri hakkında hiçbir bilgi yok. Herkes Akif'in son videosuna gitsin ve kardeşlere ne oldu diye sorsunlar arkadaşlar. Aynı zamanda seyyahtan geldik diye yazarsanız da sevinirim. Yani Akif'in bu soruya cevap vermesi lazım arkadaşlar. Belki de bununla alakalı bir video çeker diye düşünüyorum. Evet, adresini bulmuşlar.
Şimdi Muhammed buraya görüyorsun değil mi?
Şimdi yıkık dökük bir ev.
Buradan gireceğiz.
Bakın orada bir sayı yazıyordu.
Hazır mıyız gençler?
Hazırız artık.
Evet arkadaşlar.
Vallahi Talking Tom geceleri canavara dönüştüğü söyleniyor.
Duvarlarda bir sürü yazı var.
Ben onunla konuştum, WhatsApp'tan yazıştım.
Her şey ipucu olabilir.
Hatta Talking Tom benim eve de geldi. O videoları izleyebilirsiniz. Bura bilmiyorum yani gerçek mi değil mi?
Mutlaka Akif'in son videosuna gidin arkadaşlar ve sorun.
Öyle diyen YouTuber'lar var arkadaşlar. Gece oynamışlar, başlarına olaylar gelmiş. Şuna baksana abi, şurada bir de kapı var.
Evet.
Açalım mı?
Kapıdan mı içeri girecekler bilemiyorum da My Talking Tom burada mı yaşıyor?
Aha bura. Feneri var burada. Feneri gördün mü?
Neden kötü?
Arkadaşlar feneri aç bakayım.
Yani bu kadar kötü yıkık dökük bir ev, onu da anlamış değilim.
Gözüküyor mu?
Bakın
Abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
3 arkadaş beraberce şimdi oradan içeri girecekler galiba.
Görüyor musunuz? Ben bir giriyorum içeri, kapıyı tutun. Arkadaşlar.
Sol tarafta giriş gibi bir yer var.
Evet.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Anam. Görüyor musun abi? Oha oha.
Ve nasıl kaçırıyor onu da merak ediyorum arkadaşlar.
Bura bayağı değişik.
Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin.
Göçüyor. İçeri çökmemiş herhalde bura.
Bakalım neler yaşamışlar.
Göçüyor. Abi.
Arkadaşlar Akif önden gidiyor galiba.
Talking Tom burada herhalde abi, bana fotoğraf attı.
Yok, girmediler. O kapıdan girmediler arkadaşlar.
Aha fotoğraf atıyor. Bak bak bak. Gel şuraya. Aha burada merdiven var.
Yalnız o iki arkadaş nerede? Bir saniye.
Arkadaşlar fotoğraftaki yer. Şöyle bakın, Talking Tom bana fotoğrafını atmıştı.
Arkadaşlar evi şu an başka bir yerden gösteriyor.
Şu anda Muhammed'le beraber buraya geldik.
Bakın bir tanesi bu. Diğeri nereye gitti?
İbrahim de yanımda. Abi ne oluyor burada ya?
Abi içeride bir şey var.
İçeride bir şey mi var?
Bak.
Allah Allah. Arkadaşlar içeride bir şey var. Orada ne var ya?
Evet.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Pencereden bir şey mi gördüler diyeceğim de.
Yorumlara yazın. Şöyle. Abi o ne lan?
Oha!
Talking Tom.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Vay ağzına.
Pencereden bir anda böyle çıkıp kaçtı arkadaşlar.
Orada mısın? Aha kendi sesi geldi.
Yani o zaman bu evin içindeymiş.
Sen duydun. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın içeri çökmüş.
Bakın Akif'in gösterdiği yerde
Oradan ben bir girsem mi? Bak şurada kapı var ama. Bilmiyorum arkadaşlar, bakın çatısı göçmüş buranın. Tom'un burada ne işi var?
bir saniye, çatı da sanki içeri doğru biraz çökmüş gibi arkadaşlar.
Böyle çok tekin bir yere benzemiyor. Girelim bence, hadi. Girelim. Arkadaşlar şu anda Talking Tom'un giriyoruz.
Sesler garip bir şekilde bozuldu diyor.
İbrahim, Tekinlere benzemiyor.
Arkadaşlar içeri girdi. Biraz önce zaten burada göründü.
Oha arkadaşlar.
Pencereden hemen kafayı uzattı ve çekti.
Arkadaşlar. Ben bir geçelim. Ha şurada kapı var. Siz gelmeyin, siz gelmeyin, siz bekleyin. Arkadaşlar
Akif onları korumaya çalışıyor. Siz gelmeyin dese de iki kardeş durmuyorlar.
çünkü kaçırganlar
Onlar da evi merak ettikleri için içeri giriyorlar.
gelmeyin. Abi.
Dikkat et abi.
Bayağı bir yazı var orada.
Ya burada yılan akrep de olabilir, sinekler falan.
Arkadaşlar ev bayağı berbat. Sayılar falan var.
Buraya ET mi?
Yazılar var. Et yazılı.
Nerede de
Abi ne oluyor lan? Bunlar ne?
Evet.
Burada hortum falan var.
Burada ne var lan?
Ama o ayakkabı var.
Bu ne lan?
Oğlum bunlar ne lan böyle?
Bu ne?
Arkadaşlar bayağı karışık.
Arkadaşlar bu ne?
Burada ocak var.
Bu ne lan? Çiçek değil mi bu?
Bayağı evet, bir çiçek buldular.
Öf, hayvan pisliği de var. Abi bura galiba duvarlarda çiçekler var.
Bayağı tehlikeli işlerle uğraşmışlar gördüğünüz gibi.
Bunları çözelim.
Akif abi şuraya bir bakalım mı?
Şuradan bir şeyler var galiba çünkü o çocuk oraya doğru gitmeye başladı. Bakın çatı oraya doğru çökmüş arkadaşlar.
İbrahim oraya gitme, İbrahim gel. Şuralara bir bakayım.
Tehlikeli bir iş yaptıkları belli.
İstersen sen de bir bak abi.
Ben de şimdi çok merak ediyorum. Acaba nasıl kaçırdı? Video nasıl devam etti? Nasıl bitti? Merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsanız sonuna kadar izleyin. Dediğim gibi Akif evet kafasına bir şey düşmesin diye kapşonunu geçirdi. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bakın mutlaka gidin Akif'in videosuna yorum yazın ve deyin ki Akif abi ya da Akif ne oldu kardeşlere? Nasıl kaçırdı? Geri döndüler mi?
Ses geliyor lan.
Bu arada bu videoya da My Talking Tom yazın arkadaşlar. Hadi kalbi kapın.
Arkadaşlar çatı içine doğru götür.
Bak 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 görüyor musun?
Arkadaşlar çatı çok eski, yıkılmış.
Ne yapıyorsun?
My Talking Tom bu evde neden yaşıyor? Ya da bu evde neden gizleniyor?
Çık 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 çık.
Alalım, kaç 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 kaç. Abi çöküyor lan.
Bir saniye, bir saniye, Akif gene hareketlenmeye başladı.
Çöküyor.
Kamera bu sefer diğer çocukta galiba.
Kedi gitti. Ulan oğlum biz My Talking Tom'u arıyoruz burada.
Gördü galiba.
My Talking Tom'un kardeşi mi kuzeni mi ne bu? Bak şu çatıya falan baksana abi.
Vurur mu?
Oha abi. Ben anlamadım ya. Arkadaşlar içeriden kaçtık, göçme riskini atlattık. Şu anda tekrardan sol tarafına geri dönüyoruz.
Yine bak içeriye doğru gidiyorlar arkadaşlar.
Gelin bakalım.
Akif pes etmiyor.
Ama bak yeri.
Akif pes etmiyor burada.
Çöküyor yazdı. Arkadaşlar.
Sırt çantasını da almış.
Bak aha lan duydun değil mi sen de?
Bir sürü donanım yüklemiş kendine.
Evet duydum.
Evet bahçede.
Şuradan geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir saniye lan.
Tam geldiğimiz yer.
Orada birisi vardı.
Acaba bahçede mi?
Lan.
Bu çocuklar nasıl kaçırıldı ki?
Duvarlar kerpiç.
Dur lan.
Duvar çöktü, duvar çöktü.
Ana.
Arkadaşlar duvar çöktü.
Duvar yıkıldı lan.
Vurma vurma.
Bak burada çiçekler de var. Ama biz buradan nereye geçeceğiz?
Geliyoruz Akif abi.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten çok zor koşullarda zor video çekmişler.
Oha dikkat et.
Evet Akif bayağı bir
Talking Tom'un evi arkadaşlar. Talking Tom'un evi.
zor bir yere gidiyor. Bu video ne zaman çekilmiş onu da tam
Ne?
Buradan gösterme bilmiyorum ama arkadaşlar şuralara göster.
bulamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz geldiğimiz yeri? Bak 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 çatı gitmiş.
Evet. Bakın buradan binanın çatısının daha fazla
Oraya girdik resmen. Oraya girdik. Bence buradan.
yıkıldığını görebiliyorsunuz.
Buraya baksana.
Acaba My Talking Tom mu yaptı bunu? Hani böyle saklanmak için eski rolüne mi büründü ev?
Geldiğim yere bak abi. Yuh.
Arkadaşlar nereye gidiyor lan bu Akif?
Buradan gidelim biz gelin. Şuradan çıkabilir miyiz?
Çıkarız.
Ama çiviler var. Ne yapacağız?
Çıkamadı çatıya.
Bir şey olmaz Akif abi çık.
Olmaz mı?
Olmaz.
Hop.
Evet.
Gelin bakayım. Aman dikkat, aman dikkat. Yavaş gelin. Tamamdır.
Ne oluyorsa burada oluyor galiba.
Arkadaşlar şu anda arka tarafından dolaştık.
Acaba çocukları buradan mı kaçıracak?
Talking Tom'un evini bulduk. Bir de şuraya bakalım mı?
Bir saniye, bir yere daha gidiyorlar.
Aman yavaş. Oha, tuzak mı lan bu? Aga bu ne böyle? Lan Talking Tom'u gördük demin.
Arkadaşlar.
Ama Talking Tom nereye gitti?
Evet. Bilmiyorum.
Demin siz de gördünüz. Ya şu kapıyı Allah aşkına geldiğimiz yere.
Nereye gitti diyor My Talking Tom.
Arkadaşlar bu videoya like bombası bekliyorum bakın. Patlatın bu videoyu.
Bakın sanki böyle yukarıdan bir taş gelmiş, çatıya çarpmış ve çatıyı parçalamış gibi.
Şuna baksana abi. Çocuğun kapısına bak. Abi bu nasıl bir şey ya? Ya gel gidelim, gel gidelim bence.
Elim.
Ama siz o penceredeki My Talking Tom'u görmüşsünüzdür kesin. Bakın Akif yine pes etmiyor. Yine içeri girecek. Arkadaşlar çok fazla ısrarcı olmuşlar galiba.
Şurayı açabilir miyim?
İçten
Evet.
Camlar var.
açabiliriz aslında da.
Şu penceredeydi aynen. Yalnız Akif oraya giderek hata yaptın diyeceğim de bir şey buldu.
Bir şey buldum. Çakmak parçası.
Geçen videoda da bulmuştuk Süleyman'ın videosunda.
Aynen. Of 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 of.
Kıyafet buldu lan.
Bu ne lan?
Kime ait acaba?
Ceket pantolon ne o?
Tom'a mı ait?
Aman dikkat edin, siz geride durun, ben açıyorum.
Bu
Geride durun, geride durun. Geride durun arkadaşlar.
galiba askerden gelen birinin
Aga öyle her şeye de dokunma.
Bu ne lan? Arkadaşlar burada ne arıyor?
İçinden bir şey falan çıkar.
Topu görüyorsunuz zaten. Ulan içeriden ses geldi. Gel gel gel. Gel gel gel. Oha.
Tekrar içeri girdi. Arkadaşlar finale geliyoruz.
Talking Tom'un sesi geliyor.
Galiba ne olacaksa burada olacak.
Talking Tom'un sesi geliyor. Lan. Gel gidelim, gel gidelim. Arkadaşlar içeriden son kez ses duyduk ve şu anda gideceğiz. Kanallarınız var mı gençler sizin?
Bakın bu iki arkadaş ve Akif
Söyleyin bakalım.
Borda
içeriden tekrardan ses duyduklarını söylüyorlar.
Bordo Dereli. Arkadaşlar Bordo Dereli kanalına da abone olmayı unutmayın. Sesler geldi. Bayağı bir maceralı video oldu. Bu videoyu patlatalım. Sizlerden bu videoya acayip like sayısı bekliyorum. Yorumlara Talking Tom yazan herkese kalp atacağım. Talking Tom sizce iyi mi kötü mü? Söyleyin bakalım, iyi mi?
Bence kötü bile.
Kötü mü sence?
Duruşu bile kötü.
Duruşu bile kötü diyorlar arkadaşlar. Sizin yorumlarınız neler? Ben de merak ediyorum. Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bakın burada Akif çocuklara soruyor. My Talking Tom kötü mü? Bence kötü diyorlar. Ondan sonra video kapanıyor ve ne oluyorsa ondan sonra oluyor. Çocuklara bir daha ulaşılamıyor. Galiba My Talking Tom çocukları kaçırdı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Artık bu sorunun cevabını Akif'e atıyoruz. Akif, bu videoyu izliyorsan ya da takipçilerin yorumlarını okuduysan ki bizi izleyen herkes Akif'in son videosuna yorum atsın arkadaşlar. Çocuklara ne oldu? Kurtarıldı mı? Kurtarılmadı mı? Ya da kurtarılmadıysa onları kurtarmak için artık devreye girmelisin diye düşünüyorum. Onları kurtar Akif diyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz. Hepinizi seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.